Sudaki adamları da çek. Geçmiş olsun. Nasıl oldu olay?
Süratliydim. Bir anda telefona bakıyordum. Kaybettim hakimiyetini. Refüje kaptırdım. Oradan dereye uçtum direkt.
Yaralanan var mı?
Yok, yalnızdım. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda da işte 8'i geldi. Hastaneye ona göre rapor mapor vereceğiz.
Bir hasar var mı arabada?
Arabada lastikler kırılmış. Maddi hasar yani. Manevi bir hasarımız yok, Allah'a şükür olsun. Allah daha kötünün beterine saklasın.
Peki, çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.